Yanmıyor lan bunlar? Bir arıza mı var?
Sakin ol, sakin ol abi. Bir şey yok, bir şey yok.
Hadi, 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 hadi.
Hallederiz. Hop.
Ver lan bunun şeyi. Hadi, hadi.
Ada yeniden büyük bir tehditle karşı karşıya. Anne Kevi, bir zamanlar ruhani bir lider olarak görülen bu gizemli kadın, şimdi korkunç bir yüzle ortaya çıkıyor. Onun şu sözleri herkesi dehşete düşürüyor: "Benden aldıklarınızın bedelini ödeyeceksiniz." Bu tehditten sonra adada garip olaylar yaşanmaya başlar. Hayvanlar gizemli şekilde kaybolur, deniz kan kırmızısına döner ve gençler rüyalarında sürekli Anne Kevi'yi görmeye başlar. Her şey büyük bir felaketin yaklaştığını gösteriyor. Geçmişte her şeyini kaybeden An, bu kez mücadelenin merkezinde. Anne Kevi'nin geçmişini çözmek zorunda. Çünkü ancak geçmişin sırları bugünü kurtarabilir. Ancak asıl soru şu: An ve arkadaşları bu sefer de kurtulabilecek mi? Yoksa Anne Kevi'nin intikamı her şeyi yok mu edecek?